Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız sevgili burçtaşlarım? Hazırsanız 16 Ekim haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de yükseleni, güneşi ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili izleyicilerim, ben de uzun bir zamandır video yapamamıştım grip olduğum için. Toplulukta paylaştım ama görmemiş olabilirsiniz diye buradan da söylemiş bulunayım. Bu yüzden videolarınızı yapamadım. Affınıza sığınıyorum bu yüzden. Ve her zaman sizlerle birlikte olduğumu unutmayın. Sırf bunu bildirmek için söylüyorum. Yoksa boş boş konuşmak değil. Böyle söylediğim için öyle yazan arkadaşlarınız da olmuş. Değer verdiğim için sizlere neden video atamadığımı söylemek için konuşuyorum. Eğer ki siz buraları dinlemek istemezseniz tabii ki yorum yapacağım yere kadar sardırıp geçebilirsiniz. Dinlemek zorunda değilsiniz sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok sevdiğimi ve çok değer verdiğimi bilmenizi istiyorum. Rahatsız olmadığım süre içerisinde her zaman sizlerleyim inşallah. Azize, Kupa dörtlüsü, Para kralı, Değnek beşlisi, Değnek ası, Değnek kralı, Para üçlüsü, Kılıç sekizlisi, büyücü, yıkılan kule, kılıç şövalyesi, kupa beşlisi, aşıklar ve mahkeme. Evet sevgili burçtaşlarım. Evet, bu hafta sezgilerimiz o kadar güçlü ki bir şeylerin farkındayız. Bir şeylerin bilincinde başlıyoruz bir şeylere. Hayatımızda olacağı biteceği sanki bir bilgi aktarılıyor da bunun bilincinde yaşıyoruz. Bu bilincinde olarak yaşayacağımız bir hafta. Belki birinin bir gizemi çözülecek. Belki biz bir gizemli haber duyacağız. Belki bizim sakladığımız bir şey var. Belki bunları konuşmak istediğimiz biri olacak. Bir haber bekliyoruz ama çok gecikmiş, çok. O kadar yorulgun düşmüşüz ki, o kadar halsiz, yani çok sıkılmışız. Artık beklemekten sıkılmışız. Ne konusuysa bu konumuz, hikayemiz her neyse, belki bir ilişki, belki bir iş, belki bir başka bir şeydir, belki bir eğitim, belki bir tayin. Yani neyi bekliyorsanız, belki bir atama, belki de bir konum değişikliği, bir yetki değişikliği. Yani çok beklemişsiniz. Ama siz hissediyorsunuz. Bu eninde sonunda gerçekleşecek diyorsunuz ya. Evet, gerçekleşecek. Eninde sonunda gerçekleşecek. Sanki bu hafta gerçekleşiyor gibi. Ufacık bir çıtlatma dahi olsun, haberiniz olacak, bileceksiniz. Bir şeylerin varlığını bileceksiniz. Hani bir ilişkiniz vardır, platoniktir. Belki artık birbirinizden haberiniz olacak. Belki bir iş başvurusu bulundunuz, iş başvurusunda bulundunuz. Hani size diyecekler ki şu an değil ama şu tarihte bir iş, bu tarihte bir iş çalışan elemana ihtiyacımız var diyebilirler. Veya bir mahkemeniz vardır. Artık bir tarihi belli olmuştur artık. Belki bir karar alınmıştır. Sonucu olmasa da belki bir karar alındı. Belki sonucu oldu. Belki bir tarih verildi. Hani böyle bir şeyin artık küçük de olsa bir haberini alacaksınız. Belki de büyüktür bilemiyorum ama bir haberin olsun. En kötü ihtimal bir haberi dahi olsun. Artık bileceksiniz, öğreneceksiniz. Gizemli bir olayın artık sonuna gelmişsiniz. Bu hafta öğreniyorsunuz sevgili izleyicilerim. Biliyorsunuz, biliyoruz artık. Bir şeyi biliyoruz.
Ve bu da sağlam bir şeye başlamamıza neden olacak. Hani iyi yönden, kötü yönden değil. Mesela bir mahkememiz vardır, sonucu belli olmuştur. Artık sağlam bir duruşla, sağlam bir başlangıç, ayağımızı yere sağlam basacağımız bir hafta. Belki bir ilişkiydi bu. Artık hayatımıza alacağımız bir konuşma gerçekleştireceğiz de artık birbirimizden haberimiz olacak. Artık sağlam bir başlangıç yapacağımız gözüküyor. Ama böyle minik bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu tartışmada haklı olan siz olacaksınız ama yine de münakaşaya girmemeye çalışın, olur mu sevgili izleyicilerim? Çünkü sizinle kavga yapan kişiler birazcık şey gibi gözüküyor, baskın gözüküyor. Sizi böyle nasıl desem, sizi böyle rahatlıkla manipüle edebilecek birilerine benziyor. Ama bu konuda haklı olan sizsiniz. Haklı olduğumuzu bildiğimize göre çok da böyle münakaşaya girmemeye çalışalım sevgili izleyicilerim. Belki ilişkide hani neden geciktim bu kadar, bu kadar bekledim. Belki evliydiniz, ayrıldınız, yeniden birleşeceksiniz. Hani neler oldu, neler bitti derken tartışma yaşayacak olabilirsiniz. Ya da böyle bir tartışmanız yoksa da kafanızın içinde bir karmaşıklar var, karmaşıklıklar. Kafanızın içi karman çorman, böyle öyle bir savaş var ki kafanızın içinde. Yani çok çok böyle her şeye böyle sataşasınız var, her şeye kızıyorsunuz ama haklı yönden. Ne olursa olsun bu değnek beşlisi haklı olduğunuzu söyler sevgili izleyicilerim. Ama bakın sonunda başlıyorsunuz. Kafanızın içindeki karmaşaları hallediyorsunuz ve başlıyorsunuz bu sefer. Güzel bir fırsat, güzel bir şans, güzel bir eylemle hayatınıza birden birini alıyor olabilirsiniz. Birden bir iş alıyor olabilirsiniz. Birden bir projeye başlıyor olabilirsiniz. Bir başlama enerjiniz var bu hafta. Yalnız dediğim gibi çok dikkat edin, tamam mı? Çünkü böyle bir kavgalar olabilir. Bu başlayacağınız her sebep belki etraftaki insanlar istemiyor olabilir bu başladığınızı. Veya da iş yönünden, hani iş yönünden de olabilir. Böyle bir tartışmalar var gibi gözüküyor. Sadece buna dikkat ederseniz çok iyi olur. Evet, güzel bir organizasyon yapacaksınız. Belki ilişkinize, hayatınıza almak için güzel bir eylem, güzel bir organizasyon, güzel bir buluşma ve bu buluşmanın sonucunda şöyle olacak sevgili izleyicilerim, herkese tanıtacaksınız. Yani herkes bilecek bu tanışmayı, herkes bilecek bu başladığınız başlangıcı, iş başlangıcı mı yaptınız, herkese anlatacaksınız. Belki sosyal medyadan, belki de etrafınızdaki insanlara söyleyeceksiniz. Belki yaptığınız bir iş, belki yaptığınız bir proje, belki yaptığınız bir ilişki. Bakın bu benim ilişkim, bakın bu benim işim, başladım artık. Bakın bu benim yaptığım emeklerin karşılığı, bakın görün diye belki anlatacaksınız. Belki de bir projenizi insanlara anlatacaksınız.
Yani haklılığınızı anlatacaksınız burada. Yaptığınız beceriyi, başarıyı insanlara anlatacağınız gözüküyor ve insanlar size gıptayla bakacaklar. Başardı diyecekler. Söke söke aldı hayatına veya söke söke kazandı bunu. Verdiği mücadeleyi diye insanlar sizin hakkınızda tatlı tatlı konuşacakları gözüküyor. Evet, bir konuda bir çıkmazda olduğunuzu düşünüyorsunuz. Şu bildiğiniz bir konuda aslında çıkmazdayım diye düşünüyorsunuz ama kartlarımız diyor ki sen öyle düşünüyorsun. Aslında çıkar yolu var. Sezgilerine güven. Sana gelen bilgilere güven. Bir çıkış yolu bulacaksın. Elini kalbine koy ve nasıl çıkacağını bul diyor size. Çünkü sen kendi kendine esaret altına almışsın. Oysa ki çıkış yolu var ve sen bu yoldan birden çıkacaksın diyor. Biraz otur, düşün, dinlen, bütün bilgilerini harmanla ve o işin içinden çık diyor sana. Çıkabileceğini de gösteriyor zaten. Her neyle uğraşıyorsanız, belki iş, ilişki, proje, belki yeni bir şehir değişikliği, her neyse yani hayatınızdaki her neyse çıkmazda olduğunuz, elinizin kolunuzun bağlı olduğu, bir türlü bir şeylerden çıkış yolu bulamadığınız konudan birden çıkacaksınız sevgili izleyicilerim. Bakar mısınız, enerjiniz o kadar yüksek ki büyücüyle birden oluşacak. Birden oluşacak o olmasını istediğiniz her neyse. Ve kupa dörtlüsünün altına çıkmış. Öldüm, bittim, yeter artık, ne zaman gelecek bu haber dediğiniz birden gelecek. Bakın birden. Ve artık o öldüm, bittimler, kavgalar, tartışmalar hepsi bitiyor yıkılan kuleyle. Hepsini bitiriyorsunuz. Biraz acı da olsa, gözyaşınız da olsa, kavgayla da olsa bitiriyorsunuz, çatışmayla da olsa. Çok büyük bir kavga da olacağı gözüküyor bu arada ama biraz dikkat edin olur mu? Çok büyük kavgalar gerçekleşeceğe benziyor. Çünkü yıkılan kuleyle çıkmış. Büyük bir temizlik olacak hayatınızda. Yani kavgayla bu yaptığınız kavga küçük bir kavga değil, hayatınızdan çıkaracak şekilde bir kavga. Eğer ki hayatınızda kalmasını istediğiniz birileri varsa çok dikkat edin. Hani bunu kelimelerinizi doğru seçin. Enerjiniz de çok yüksek, iletişim gücünüz çok yüksek, sivri dilli olacağız. Sivri dilli olacağımız bir hafta bu hafta. O yüzden hayatımızdan çıkacak insanlar var. Bakın biraz da hayal kırıklığına uğrayacağımız gözüküyor. Hani konuşurken biraz dikkat edelim olur mu? Çok üzüleceğiz. Bakın çok üzüleceğiniz gözüküyor. Belki de sevdiğiniz insanlarla kavga edeceksiniz. Hani ben haklıyım çünkü burada haklılık da var, kavga da var. Ben haklıyım, istediğimi söyleyebilirim diyeceksiniz ama söylemeyelim olur mu? Çünkü bakın hayatımızdan çıkacak ve biz pişman olacağız. Keşke söylemeseydik, keşke kalbini kırmasaydık. Demek ki üzülmesini ve hayatımızdan çıkmasını istemediğimiz insanlarla kavga edeceğiz. Demek ki sevdiğimiz insanlarla bir anda enerjimizin yüksek olmasıyla hayatımızdan çıkartabiliriz. Buna çok çok dikkat edelim. Hani sevdiğimiz insanlarla veya da hayatımızdan çıkmasını istemediğimiz insanlarla kelimelerimizi güzel seçelim olur mu sevgili izleyicilerim?
Evet, çünkü biz çok mutluyduk veya aşkla yaptığınız bir iş, belki ortaklarınızla kavga da edebilirsiniz. Çünkü aşkla yaptığınız bir iş olabilir veya bir aşkınız, hayatınızda sevdiğiniz bir aileniz, çocuklarınızın annesi, çocuklarınızın babası, hani veya torunlarınız, bilmiyorum torunlarınızın dedim ama hani bebek de figürü olduğu için dedim. Bir konuda bir ailenizden biriyle olabilir. Çok üzüleceğinize benziyor. Sakın sevgili izleyicilerim, çok sevdiğiniz bir insanlarla kavga ederken kelimelerinize dikkat edin. Çok çok söyledim ama sivri dilli olacağımız bir gün. Çünkü bir anda aniden bir enerji patlaması olacak bizde. O kadar enerjik olacağız ki her şeyi söylemeye kendimize hak göreceğiz. Bu yüzden biraz sakin olursak şu üzüntüyü yaşamayız. Bunları değiştirebiliriz. Unutmayın, burada görüyorsunuz ama kendiniz değiştirebilirsiniz. Böyle enerjilerde olursanız, sakinliğinizi korursanız bunları yaşamazsınız. Bunları izlemenizin sebebi de zaten budur sevgili izleyicilerim. Evet, şu aşkla yaptığım şey bir mahkeme konusu var. Belki hatta üzüleceksiniz, o aşkınız veya iş ortağınız, sevdiğiniz bir iş ortağıyla mahkemelik olabilirsiniz. Bu yüzden dikkat edin diyorum sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Evet, ateş dokuzlusu, toprak dörtlüsü ve su yedilisi çıkmış. Pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan demiş ateş dokuzlusuyla. Demek ki bir iş yapıyorsunuz, pes etmeyin. Neyle uğraşıyorsanız, belki bir projeniz var, belki bir düşünceniz var, sakın pes etmeyin. Cesur ol ve kendine inan demiş. Toprak dörtlüsü, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Belki birilerine borç verecek olabilirsiniz. Belki birilerine para yardımı, destek olacak olabilirsiniz. Bu konuda Para konusunda çok sorumsuz ya da dikkatli ol diyor. Yani iş konusunda sorumsuzca para harcamayın. Para çıkışları gözüküyor sizde. Bu paraları para çıkışlarına dikkat edin. Sorumsuzca davranmayın demiş. Dikkatli olun demiş sevgili izleyicilerim. İş konusunda para harcamalarınıza. Su yedilisi karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Demek ki kafanız çok karışık bir iş konusunda. Bazı araştırma yapma ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. Belki de bir şeyleri erteliyorsunuz. Artık hani ertelemeyi bırak, yeterince araştırma yaptıysan artık bu kafa karışıklığına son ver, bir an önce başla diyor olabilir bu kartımız. Çünkü bir başlama da enerjisi var sizde. Bu kafa karışıklığınıza artık son verin diyor gözüküyor kartlarımızda. Evet, yine de siz bildiğinizden şaşmayın. Tabii ki kartlarımız bu enerjide olduğunuzu, bir an önce başlamanızın gerektiğini artık söylüyor olabilir ama siz yine de kendinizden iyice emin olmadan araştırmanızı yapın. Araştırma ihtiyacı duyuyorsanız araştırma yapın. Her ne konuda araştırma yapacaksanız o kafa karışıklığınızın bitmesine özen gösterin tabii ki sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım sizlerin hikayesinden biridir de umarım sizlere güzel bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet sevgili burçtaşlarım, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere diyorum ve o güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili aslanlar.